Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.
İddaa sever dostlarım, selamlar herkese. Umarım hafta içine kasalarımız dolu gelmişizdir. Eksilen azalan varsa da bu hafta toplayalım. Bir tane maça giriyorum bu hafta. O da geçen hafta olduğu gibi yine sarı kart seçimi ve yine Dortmund Barcelona maçına. Geçen hafta ilk maçta aynen de söylediğim senaryo gerçekleşti. Barcelona ilk dakikadan itibaren çok baskın bir oyunla maçı 4-0 kazandı. Sinirleri bozulan Dortmund oyuncuları 12 faul yaptı ve 2 kart ile kurtuldu. Barcelona ise maç boyunca yine hiç kart görmedi ve sadece 5 tane faul yaptı. Salı akşamı bu maçın rövanşı oynanacak Almanya'da. Barcelona bu sene Şampiyonlar Ligi'nde evindeki maçlarda hiç kart görmezken deplasmanlarda kartlar gördü. Monaco deplasmanında 3 sarı bir kırmızı kart gördüler mesela ve o maçta 2-1 ile tek yenilgilerini almışlardı sezon başında. Sonra Kızıl Yıldız deplasmanında rahat bir oyunla hiç kart görmeden 5-2 kazandılar. Üçüncü deplasman yolculukları ise yine Almanya'ya Dortmund'la oynamaya oldu. Yani bu haftaki maçın aynısından bir tane daha oynandı Aralık ayında. Barcelona 3-2 kazanırken Dortmund 4, Barcelona 2 sarı kart aldı. Benfica deplasmanı yine sıkıntılı yolculuklardan biriydi Barcelona'da. 4 sarı kart görüp 5-4 kazandılar maçı. Son 16 turunda ise Benfica ile yeniden eşleşen ekip o deplasmanda üstün bir oyun ortaya koydu yine. Sadece 5 faul yapıp bir sarı kartla maçı kazanırken Benfica 18 faul yaparak 4 tane de kart gördü. Bu maçın yorumuna geçtiğimizde ise Barcelona Almanya'ya o kadar rahat geliyor ki cebinde fazladan 4 gol var. Bu bağlamda kendini yormadan, kavga gürültüye karışmadan prenses gibi bir oyun bekliyorum. Diğer tarafta ise Dortmund hafta sonu Münih'ten beraberlik kopardı. Yorgun ve tur içinde umutsuz, hırslı, gergin ve sinirli. Bu ruh halindeyken en az 7-8 tane daha fazla faul yapmasını bekliyorum. Sarı kart üstünlüğünün de yine Dortmund tarafında beklemek en mantıklı seçim olur. İlk maçtaki skor farkı bu maçın sonucunu oynamayı riskli kılıyor. O yüzden sonuçtan bağımsız alın Dortmund sarı kartını, maçı rahat rahat izleyin. Hepinize bol şanslar dostlarım, arrivederci.
Selamlar kıymetli basketbol sever dostlar. Ben Şakir, Şakir O'Değıl. Bu hafta Euroleague tatilde, normal lig bitti ve iki temsilcimiz de son 8 takım arasına adlarını yazdılar. Anadolu Efes'in rakibi Panathinaikos olurken Fenerbahçe play-in'den gelecek rakibini bekliyor. Çeyrek final ilk maçları ise 22 Nisan'da oynanacak. Ama bu hafta içi başka bir temsilcimize bahis alıyoruz. Galatasaray FIBA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde. Rakibi Çekya'dan Nymburk. Enteresandır ki bu iki takım normal sezonda ilk gruplarda da yine rakip oldular ve iki maç oynadılar. İkisini de Nymburk kazandı. Hem içeride hem dışarıda. Durum böyle olunca da çeyrek finalin ilk maçı Çekya'da oynandı. Nymburk gruplardaki maçı kazandığı için ve de evinde Namağlup hiç yenilmeden kupaya devam ettiği için favori çıktı maça. Maç bir başladı ki sormayın dostlar. Galatasaray esti gürledi. İlk basketten itibaren son düdüğe kadar ezici bir üstünlükle maçı 26 sayı fark ile kazandı. Üstelik deplasmanda. Şimdi maçın ikinci ayağı Salı akşamı Zeytinburnu Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak. Uzun yıllardır Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe ve Anadolu Efes'in dominasyonu hepimizin bildiği bir gerçek. O yüzden Galatasaray için Avrupa şampiyonluğu daha gerçekçi bir hedef. Bu bağlamda oyuncular da Avrupa maçlarını çok daha yüksek konsantrasyonla oynuyorlar. Deplasmanda o kadar fark attığı rakibini evinde de yenip 2-0 ile yarı finale çıkacaktır Galatasaray. Bunun yanı sıra son 16 turunda 85 sayının altına hiç düşmemiş bir Galatasaray var. Yine 85 ve üzeri sayı atacağımız da en garanti seçimlerden biri olarak görünüyor. Çok zevkli bir maç olacağı ve bize kazandıracağı aşikar. Akşamüstü saat 7'de herkese ekran başına izlemeye davet ederim. Tüm basketler sizlerin olsun dostlar. Hoşça kalın.
Selam dostlar. Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçları da bana düştü bu sefer. Tabii ki zor maçlar. Bu turlarda takımlar çok daha dikkatli, temkinli oynarken tüm güçlerini de sahaya yansıtmaya çalışıyorlar. Hemen geçelim ilk maçımız Inter'e. Inter gruplarda evinde çok güçlü defans hattı olduğunu bize gösterdi. Evinde oynadığı maçlarda tek bir gol bile yemeden 4 galibiyet ile 12 puan topladı. Sonraki turda Feyenoord'u 2-0 ve 2-1 ile geçerek çeyrek finalde Bayern'in rakibi oldu. Münih temsilcisi ise grup maçlarında deplasmanda tutuk bir futbol sergilemişti. 4 deplasmanın 3 tanesini kaybetti ve Shakhtar maçını dışarıda tutarsak diğer 3 maçta sadece bir gol buldu. Sonraki turları tabii ki kayıpsız geçti ama deplasman sıkıntısı aklımızda kaldı gruplardan.
İlk maçta Münih'in çok yoğun baskısı vardı. Tüm istatistiklerde üstün olmasına rağmen Martinez'in jenerik golü geceye damga vurdu. Son dakikada yenen ikinci golde mağlubiyeti getirdi Münih ekibine. Yani sözün özü o kadar baskı boşa gitti. Şimdi İtalya'da Giuseppe Meazza'da aynı baskı olur mu? Bence zor ama yine de baskın tarafın Münih olmasını bekleyeceğim. Inter sağlam defansı ile bir gol avantajını korumak isteyecektir. O sebeple Inter'den defansif bir oyun bekleyebiliriz. Münih'te deli gibi saldıramaz çünkü yiyeceği bir gol bir daha çıkmaz. Bu çerçevede her ne kadar pozisyon zenginliği olma ihtimali yüksek olsa da ben bu maçtan az gol bekleyeceğim. Risk almak isteyenler 2.5 alt, cesur olamayanlar ise 3.5 alt ile bu maçı geçebilir. Diğer maçta ise başrolde herkesi şaşırtan Real Madrid var. İngiltere'den 3-0'lık mağlubiyetle döndüler. Bu 3 gol nasıl çıkacak Allah bilir. Real Madrid 3 gol atar mı? Atar tabii ki. Bu sene pek çok takıma 3'te attı, 5'te attı. Yine bir İngiliz takımı Manchester City'ye bu sahada 3 gol attı Şubat ayında. 90+2'de gol yemese 3-0 bitmiş olacaktı o maçta. Ben bu maçta Real Madrid'in galibiyetini garanti görüyorum. Arsenal her ne kadar profesyonel bir takım olsa da yine de 20'li yaşlarda gencecik futbolcuların 3 gollük avantajla rehavete kapılma ihtimallerini güçlü görüyorum. O sebeple çok daha konsantre olacak İspanyol ekibini maçın mutlak favorisi olarak görüyorum. Bir diğer seçenek ise üst olacak tabii ki. Zaten Madrid'e 3 gol gerekli, o yüzden üstte akıllı bir seçim olur. Hele bir de kombinesini alırsak tadından yenmez. Dostlar, herkese iyi şanslar dilerim. Kuponlarınız düz gelsin inşallah.
Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Ben Ebu Bakka Sondakka sizlere çok hızlı iki maç verip kaçıyorum. İmparator Fatih Terim'in takımından bu sene çok kazandık değil mi? O zaman aynen devam edelim. Hocamızın ilk 5 hedefi var. Hatta Asya Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimali bile devam ediyor. Hoca geldiğinden beri evindeki 8 maçı 7'sini kazanan ekip bu maçı da kazanır. Oran yükseltmek isteyenler 1 ve üst kombosuyla kuponu alevlendirebilir. Diğer seçimimi de Pablo verdi. Kendisi yayına katılamıyor.
Biraz kaçak durumda şu an, hangi ülkede olduğu belli değil. 100 kere söyledim şu illegal işlerden uzak dur diye ama nafile. Oh, neyse, Manchester Lyon maçına karşılıklı gol var oyna dedi bana. <laughs> Kendisi de ciddi bir miktar bastı. Vallahi benden söylemesi. <laughs> Ay, kuponlarınız rast gelsin kardeşlerim. Hamdü senalar üzerinizde olsun.
Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.